Arkadaşlar ne yapıyorsunuz lan? Tabii ki yine dışarıdayım. Evet. Dur lan. Bir dakika şöyle yapacağız. Evet, oyun kısmımıza geldik. Burası oyun kısmımız. Evet, artık Cennet Cehennem'in de son bölümü. Tabii ki. Çünkü 24 saate başlıyoruz. Yeni serimiz. Ve bu seriden 20 bölüm yapacağım arkadaşlar. Yani şeyden. Neydi onun adı? 124 şeyi 24 saat oynadığım karakterleri 20 bölüm falan yapacağım. Sarhoşken araba kullanır. Şerefsizlik. Lan cennet veriyordum. Navigasyondaki... Oğlum sen manyak mısın? Sapık. Tiyatroda alkışı bu şerefsizliktir. Yürü. Yallah. Sırf tiyatrodaki alkışı başlattığın için seni yolladım. Bir tane başlıyor anasını satayım. Herkes şakır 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 başını şişiyor. Gıcık bir şey. Arkadaşlar bu arada 3 videoyu da arka arka yaptığım için hepsini aynı mekanda aynı zamanda aynı ne bir şeylerde işte yapıyorum. Yani şu an dışarıdayız yani hala. Hadi bakalım, hadi bakalım, ne bakalım. Kim geliyor? Bu ne lan? Bir LeBron James gelse de LeBron James'i yargılasak. Sen de birleş dayı. Allah belanı. Telefon düşüyordu. Ne oldu şu an? Ben neye bastım? Ben bir şeye basmadım. Galiba. Dur bir kere reklam verdim. Piç. Ne oluyor beyler? Geyler. Aga beyler beyler. Her yerde var. Piç gibi geyler. Ey. Bu benim yeni şarkım arkadaşlar. Şaka. Ama yeni şarkı demişken yakında tabii ki Germe çıkacak bir iki haftaya. Eğer bir sıkıntı olmazsa. Germe. Güzel bir ismi ha. Germe. Arkadaşlar bu arada Germe'den sonra da bir şarkı çıkacak. 3 tane yazdım dediydim ama ona 5 tane yazdım. Sıradaki çıkacak şarkı Mahallem. Germeden sonra. Pilot kadınsa uçaktan iner. Irkçılık. Şerefsizlik. Ama 8 vereyim. Engelli yerine park eder. Oğlum sen şerefsiz misin? Sarhoşken eski seni direkt ortaya... <laughs> Tövbe estağfurullah. Ama sen ne biçim espriler. Bu ne oğlum?
Excellent. Draw poop.
Dur pop mu? Ne alaka oğlum? Of arkadaşlar bir şey yok. Önemli bir şey söyleyecektim de gerek yok. Ay gözümden yaş aktı. Ama yok. Gözüm kamaşmış. Sesin kötü olmasına rağmen her karaoke partisinde şarkı söyler. Baksana abi milletin kulağı gidiyor ya. Git kendi evinde kendin söyle ya. Gemi kazasının ardından arkadaşlarını yiyerek... Ne? Sen manyak mısın? Hayatını tehlikeye... Aa. Bilmiyorum. Ama... Ay. Arı.
Yani arkadaşlarını yemişsin ama çocuk da kurtarmışsın ama tabii kötülük de yapmışsın öbür türlü. İnsanların kulağını rahatsız ediyor. O yüzden yallah. O yüzden yallah. Hadi artık, hadi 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 abi, hadi abi. Baba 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 bir şeyler amına. Hadi artık, hadi artık aşkım aşkım. Ben kime aşkım diyorum? Ben kafayı yedim ha. Ben burada barfix dökebilir miyim? Dur ben şunun üstüne çık. Neyse siktir, kıracaksın şimdi bir yerleri ya. Deseniz arkadaşlar bir yerle kıracaksın mallarım diye. Ya mal olduğum doğru ama demeyin işte öyle.
Performansta seninle yarışabilecek tek rakip Sparks. Sirke, limon ve karbonat formülüyle en güçlü
Ne diyorsun be? Manyağa bak.
performans Asperox Sparks bulaşık makinesi
O ne diyorsun? Ya ne oluyor? Spark'ın.
Bu dost botlardan birine zombi
Oğlum ne oluyor?
kapsülünü denediniz mi?
Lan? Lan bu nereden çalıyor? Neyse gitti herhalde. Geliyor mu? Gelmiyor şu an. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Klozet kapağını kaldırmadan işer. Adamın götünü niye çektiniz lan? Salak. İş yerinde tuvalet kağıdı yürütür. Oğlum sen şerefsiz misin? Kötü sesine rağmen karaoke yapar. Oğlum bunu zaten yaptık ama yürü git. Piç. Arkadaşlar valla. Aa bu tip çok güzel. Aa ayağım. Arkadaşlar şu sese bakın. Sesi iyidir. Şu doğa sesine bayılıyorum bak. Doğa. Doğa derken arkada osuruk sesi. Evet. Bu kim be? Bu ne? Deadpool'daki paradoks mu? İnsanları kurtarmak için itfaiyeci oldu. Lan bak.
Performansta seninle yarışabilecek tek rakip Sparks.
Bak yine geldi bu ya.
Sirke, limon ve karbonat formülüyle en güçlü performans Asperox Sparks bulaşık makinesi kapsülünü denediniz mi?
İnsanları kurtarmak için itfaiyeci oldu. Bu çok iyi bir şey yani. Para için yapmıyor. Bir çocuk kurtarırken yaralandı. Lan tazminat bir. Oğlum bu ne lan? Sen melek misin? Ya ne oluyor? Smark smark smark. Aha arkadaşlar gelin bağırıyor. Eskiler ulan Ali ile burada lahmacun yedik. Arkadaşlar bu arada bir dahakine Ali ile buluşup burada hamburger yememizi istiyorsanız like atıp abone olun. Tabi Ali'nin annesi de izin verirse. Başka ne yiyebiliriz? Ali sen eğer bu videoyu izliyorsan yoruma yaz. Başka ne yiyebiliriz seninle? Burada. Dükkanın orada. Bıyıklıları cennete, diğerlerini cehenneme. Neden biz ırkçılık yapıyoruz? Biz adamlar hep sus be. Yani biz öbür adamlar ırkçılık yapıyor diye kızıyoruz. Biz de ırkçılık yapıyoruz. Biz ne kadar şerefsiz bir oyunsun lan sen. Kapatın onu. <laughs> Hadi. Bırak. Kustum şu an. Bırak. Hadi. Ya ben bu reklamlardan bıktım ya. Vallahi artık reklamsız alacağım. Ama almayacağım çünkü Lazali bir videosunda Cennet Cehennem oynarken reklamsız alıyor ve yine de reklam çıkıyor. Aha, en kötü olanı seç. Mafya imparatorluğunu kurdu. Roket bilimi meraklıdır. Sen daha kötüsün. Hep yalan söyle. Ama abi Pinokyo yani şey masal karakteri, o yüzden sen. Kadınların yüksek topuklu giymesi yani gerek yani sen yan lan yan. Oğlum ne oluyor? Esemi pek, esemi pek demeyi biliyoruz. Oğlum ne oluyor? Başım şişti ya amına. Hadi artık hadi yeter. Öyle inşallah ses size güzel geliyordur valla. Bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama babalar burada baba baba baba. Bir Romalı mülteci Mısır'a kabul etti. Oo, güzel hareket abla. Bu mülteci o şerefsiz. Mülteci ölmeden önce tüm hoca makyajını. Oğlum sen kanla yapıyordun. Yürü yürü hadi yallah yallah yallah. Kıs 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 kli.
I can draw your weirdest ideas. Draw poop. Excellent. Draw poop.
Ram drop drip bok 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 bok.
Make it more liquid.
Bu ne oğlum?
Cover the whole room with this.
Önümde karga var. Damat. Şu an damatla gelini ayırmaya gidiyorum. Damat yürü git damat. Damat. Damatın adı Kemal, gelinin adı gelin. Gelinin adı gelin, damatın adı da Kemal. Kemal'le gelin geliyor bana. Gelin git gelme ya. Espri nasıl? Ya aman ben bunu istemiyorum. Tontiş yanaklı dayı ya da abla. Her kararı üst mahkeme tarafından. Yani bu kötü bir şey. Minicik bir şey içinde yani. Tüm rüşvet teklifini geri çevirir. Vay güzel güzel hareket yani. Kocasını aldatır. Vay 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 şer. 8 verelim, 9 verelim, 10 verelim. Diş fırçalarını suyu kapatmaz. Oğlum ya bana ne yani, umurumda değil. Kendine zararlık yapıyor. Ah ah. Oh iyi oldu sana. Kendine zarar. Enayi bana ne? Biraz salak arkadaşlar bunlar. Sizce? Hadi artık ya. Şu oyunlar bitsin de bir videolarım artık yayınlayayım diyeceğim de. Ya terliğimin içinde benim ne var ya? Ayağım bir şey yiyor terliğimin içinde. Anam kurt varmış lan terliğimin içinde. Oha. Ey bu ne? Yürü git.
Ben Osman, meşru bir iş adamıyım. Yalan. Tamam, bazı yaşadığı emlak işi yapıyorum. Bazı tarih eserleri var, onları alır satarım. Yalan. Tamam, benim değiller. Çok dürüst biriyimdir. Asla yalan söylemem. Lan zaten bunu söyleyerek yalan söylüyorum. Evet, kurduğum bu cümle biraz yalan olabilir. Kolay yoldan para kazanmak isteyen kişilere iş yaparım. Kimseyi kandıramıyorum. Sadece ticaret yapıyorum. Şu kurtu bir çıkarayım kankiler. Evet. Yalan. Kanun saf. Dayı. Bak ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Al. Adam yok oldu ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Artık oyunlarımız bitmiş bulunmakta. O zaman sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.